Merhaba, ben Özdeş Badur. Danone'da Hayat, Sırma ve Akmina markalarından sorumlu ambalaj geliştirme müdürü olarak çalışmaktayım. Sizlere CEVKO Yeşil Nokta Sanayi Ödülleri'ne ambalajda önleme kategorisinde aday gösterdiğimiz Hayat Çevre Dostu Su Şişesi hakkında bilgi paylaşacağım. Hayat Su ilk üretimini bin dokuz yüz seksen dört yılında yapmıştı ve o zamandan beri sektörde pek çok yeniliğin öncüsü oldu. Özel korumalı ambalajlı ilk bebek suyu, çocuk suyu, kısa boyunlu şişe gibi. Hayat Çevre Dostu Şişe de inovasyonda öncülüğümüzün bir başka örneği olacak. Hayat Çevre Dostu Şişe, Türkiye'nin geri dönüştürülmüş petten üretilmiş ilk su şişesi. Bu önleme çalışmasının temel motivasyonu Danone ambalaj politikasıydı. Bu politika iki bin on altı yılında ilk kez yayınlandı ve hızla değişen ihtiyaçlar nedeniyle iki bin on sekiz yılında güncellendi. Güncellemenin bir diğer gerekçesi ise Danone'un Ellen MacArthur Vakfı'nın yeni plastik ekonomisi taahhütlerini imzalamış olmasıydı. Politikanın üç boyutu var. Birincisi, ambalaj tasarımında döngüselliğe uygunluğu gözetmek. İkincisi, Danone'un faaliyet gösterdiği ülkede tasarım anlamında döngüsel olan ambalajın uygulamada da tekrar kullanılabileceğinden, geri dönüşeceğinden veya biyobozunmaya uğrayacağından emin olunması, Danone'un bu anlamda sorumluluk alması. Üçüncüsü ise doğal kaynakların korunması ve buna göre ürün geliştirilmesi, örneğin fosil kaynakların korunmasını hedefleyen geri dönüştürülmüş pet kullanılması. Bizler de bu politikaya uygun olarak Türkiye'de çevre dostu şişe lansmanı ile birlikte Hayat Su Çevre Taahhütü'nü yayınladık. Bu taahhütün kapsamı ambalajın ötesinde su ve enerji kullanımı ile ilgili sözlerimizi de içeriyor. Çevre dostu şişenin ürün özelliklerine gelecek olursak, ürünümüz gıda ile temas eden madde ve malzemelere dair yönetmeliğe uygun olarak kimyasal depolimerizasyon yöntemiyle elde edilen petten üretildi. Bu tür petler mekanik depolimerizasyonla karşılaştırıldığında A B tarafından da farklı bir mevzuat tarafından ele alınıyor ve sıfır yani ilk defa üretilmiş pet gibi işlem görüyor. Ürünümüzün kapağı geri dönüştürülebilir bir malzemeden, yüksek yoğunluklu polietilenden. Etiketimiz ise Orman Yönetim Konseyi sertifikalı kağıttan yapılma ve on nokta dört gramlık bir preform için beş nokta iki grama denk düşen yüzde elli oranında kimyasal yöntemle geri dönüştürülmüş petten yapıldı. Raf ömrü ise muadil sıfır petten yapılmış ürünle aynı. Ürünümüzün en önemli iddiası Türkiye'de geri dönüştürülmüş pet kullanılarak üretilmiş olan ilk su şişesi olması. Su, tüketicinin gıda ile temas güvenliği açısından ambalajına özellikle dikkat ettiği bir ürün ve bulaşanların duysal anlamda kendini belli etmesi açısından da oldukça hassas bir ürün.
Bununla birlikte kimyasal geri dönüşüm bizi güvende hissettiriyor. Ambalajın geri dönüştürülmüş olmasını bilgisini tüketicisiyle paylaşan ilk gıda ve içecek şirketi, ilk su şirketi Hayat. Ee, ve ambalajın üzerinde de gördüğünüz gibi çok çeşitli e, ifadelerle, görsellerle hem tüketiciyi bu şişeyi tekrar geri dönüştürmeye özendiriyoruz, hem de Türk Gıda Kodeksi'nin ilgili maddesine uygun olarak üretildiğini belirterek tüketicinin eğer varsa geri dönüştürülmüş malzemelere karşı ön yargısını kırmaya çalışıyoruz. Ve bir diğer e, yaptığımız iletişim ise kendi web sitemizde ana sekmelerden birinde hayat geri dönüşümde diyerek geri dönüşümle ilgili hem sözlerimizi paylaşıyoruz hem de tüketicimize bilgi veriyoruz.
Evlerimizde geçirdiğimiz günlerde her şey yavaşladı. Doğa yeniden canlandı. Boğaz'daki yunuslar, İstanbul'dan görünen dağlar. Ta ki artan maske ve eldiven kullanımıyla plastik kirliliği yeniden kendini gösterinceye kadar. Biz hayat olarak bir söz veriyoruz. Daha temiz bir dünya için otuz altı yıldır olduğu gibi bugün de su hayattır diyoruz. iki bin yirmi sonuna kadar doğal mineralli suyumuzun tüm ambalajlarını yüzde yüz geri dönüştürülebilir hale getiriyoruz. İlk adımda geri dönüşüm kutularına atılan şişeleri topluyoruz. Ardından şişeleri ayrıştırıp limon tuzu çözeltisiyle yıkıyoruz. iki yüz doksan derece sıcaklık ve basınçla moleküllerini ayırıp yepyeni bir ham madde elde ediyor, Türkiye'nin ilk çevre dostu su şişesini üretiyoruz. iki bin yirmi beşe kadar portföyümüzdeki tüm pet şişeleri yüzde elli geri dönüştürülmüş plastikten üretmeyi hedefliyoruz. Sen de iç, döndür, geri dönüştür, bize katıl. Çünkü hayat geri dönüşümde, su hayattır.
Her ne kadar sıfır kalitede ilk kez üretilmiş petle aynı özellikte olduğu bilgisi elimizde olsa da yine de bu proje için deneme ve testler anlamında oldukça uzun süre emek verdik. Bu testler sırasında gördüğümüz en önemli farklılık sarımtırak bir görünüm olmasıydı şişelerimizde. Bunun tüketicinin geri dönüştürülmüş ürünü kabulünü negatif yönde etkileyebileceğini düşündüğümüzden sarı karşıtı katkı maddesi veya mavi renk maddesi kullanmayı denedik ve son durumda mavi renk maddesini seçtik. Yalnız burada renk sapmasını kapatmak için koyu maviye gitmek istemedik. Çünkü renk koyulaştıkça petin, pet şişemizin şişeden şişeye tekrar tekrar geri dönüşmesini engellemiş olacaktık. Çünkü belli bir renk koyuluğunun üzerindeki şişeler mavi bile olsalar tekrar gıdayla temas eden şişeye geri dönüştürülemiyor. Tekstil sektörüne yine bir girdi olarak aktarılıyorlar.
Etiketimizin kağıt olduğundan bahsetmiştim. Tabii ki geçmişte çok yoğun olarak kağıt etiket kullanılıyordu bizim sektörümüzde. Ama sarmalı etiketlere, yani bobinde makineye beslenen etiketlere geçildiğinden beri O P P etiketler kullanılıyordu. Biz bu çevreci ürünümüzde kağıdımızı denemek istedik, kağıt etiketle gitmek istedik ve mevcut kağıt çeşitlerini farklı lak tipleriyle denediğimizde, e, oldukça olumlu sonuçlar aldık. Her ne kadar endüstriyel tarafta bizi birazcık zorlamış olsa da en azından şişe üzerindeki performansı, farklı iklimlendirme koşullarındaki tutunması açısından denemelerimiz başarılı oldu. Ve belki de en önemlisi gıda ile temas uygunluğu açısından da gerek ham madde, rezin, gerek preform, gerekse şişelerde çok farklı laboratuvarlarda geniş kapsamlı testler yaptırdık. Türkiye içinde, Türkiye dışında toplam migrasyon, uçucu organik bileşenler, ağır metaller dahil tehlikeli maddeler ve duyusal analizin kapsamında olduğu bu testler sonucunda geri dönüştürülmüş P E T'ten üretilmiş olan rezin, preform ve şişede oldukça olumlu sonuçlar çıktı. Gönül rahatlığıyla ürünümüzü piyasaya sürmüş olduk. Geri dönüştürülmüş malzeme kullanımı açısından bakarsak aslında hep kimyasal yöntem güvenli ve, e, Türkiye'de şu anda tek izin verilen yöntem derken ayrıntısına girmemiştik şimdiye kadar. Çok kısaca bilgi verecek olursak aslında ilk aşamalar mekanik yönteme çok benziyor. Atık işleme tesisine gelen tüketici atıkları sınıflandırıldıktan sonra balya haline getiriliyor ve bir ön yıkama işleminden geçiriliyorlar. Bu ön yıkama işleminden sonra kimyasal depolimerizasyonda P E T zinciri yapı taşlarına ayrılıyor. Yani aslında tekrar orijinal haline dönüyor diyebiliriz çok yüksek sıcaklık ve basınçta. Ve tabii ki bu koşullarda da mikrobiyal kirlilik anlamında hiçbir risk söz konusu olmuyor. Ve sıfır ham madde kalitesine yeniden sentezlenip, yani tekrar bu yapı taşlarına ayrılmış olan, e, bileşenler zincir hale getirilip P E T şişelerin ham maddesi olan rezin ve arkasından preform oluşturulmuş oluyor. Projenin en önemli katkılarından bir tanesi tabii ki fazla ambalaj kullanımının azaltılması, yüzde elli oranında geri dönüştürülmüş P E T, e, kullanılması. Bununla birlikte biz aslında Hayat olarak Hayat markasıyla yıllardır hafifletme projelerini yaparak geri dönüştürülmüş P E T kullanmadan önce de fosil kaynakların tasarruflu kullanılmasına hizmet ediyorduk. Özellikle iki bin dokuzda gerçekleşen kısa boyun geçişi ile, ki bu geçişi Türkiye'de ilk yapan Hayat'tı, oldukça radikal bir, e, gramaj düşmesi sağlanmış oldu gördüğünüz gibi. Bu yöndeki çabalarımız sürüyor. Yani geri dönüştürülmüş P E T'te de, e, on gram, dokuz gram gibi çok daha düşük gramajlarla aslında yolumuza devam ediyor olacağız. yüzde ellilik geri dönüştürülmüş oranın dışında bu şekilde de çevreye salınan P E T miktarını azaltmış olacağız.
Sosyal, çevresel ve ekonomik fayda açısından ele alacak olursak projemizi, çok yakın zamanlı bir lansman olduğu için henüz bazı ölçümlenmeler tamamlanmış değil. Ancak lansman öncesinde biz tüketicinin bu konudaki nabzını tutmak amacıyla bazı araştırmalar yapmıştık ve burada tüketicilerimizin e, görüşlerini toplamıştık. Ambalaj atıkları alanda gördüklerinde, yani açık alanda gördüklerinde tüketiciyi en çok rahatsız eden ambalajlar arasında başta yer alıyor. Ve bu ambalajlar içerisinde özellikle plastik tüketicinin en çok sinirini bozan ambalaj malzeme türü olarak öne çıkıyor. Ve tabii ki tüketicinin de buna dayanarak bu ürünümüzü sevinçle karşılayacağını umuyoruz. Ee, bir başka etkisi ürünümüzün çevreye yalnızca fosil kaynaklar açısından değil ama karbon ayak izi açısından da yapacağı pozitif katkı. Biz mekanik yöntemle geri dönüştürülmüş P E T'in sıfır P E T'e göre karbondioksit salınımını önemli ölçüde düşürdüğünü biliyoruz. Kimyasal yöntemle elde edilen de bu kazanç biraz daha az. Sonuçta kimyasal yöntemle geri dönüşüm enerji maliyeti açısından daha yüksek maliyetli bir yöntem mekanik geri dönüşüme göre. Ama buna rağmen sıfır P E T'e göre bir avantajımız olduğu kesin. Ve bu bağlamda tüm tüketicilerimizi ve sektördeki tüm diğer oyuncuları hayat geri dönüşümde sloganıyla geri dönüşüme davet ediyoruz.